Selamünaleyküm. Pak Hobi Çiftliği'nden herkese. Ne, sen de mi gelmek istiyorsun? Gel. Herkese selamlar olsun. Herkese merhabalar. Ee, evet, bugün güzel bir gün. Artık güneşler gitti. Benim ne oldu? Benim sadık yarim artık bu. <laughs> Çok iyi anlaşıyoruz. Kümesi beraber geziyoruz. Dur. Şimdi şeyi çekelim, e, çıkartalım bir önce. Bakalım yumurta babamız toplamadıysa. İnşallah yumurta da toplayacağız. Şimdi ben de ilçeden yeni geldim. Şöyle bir gelin bakalım. Gel. Kedi saldırmaz inşallah onlara. Heh. Evet, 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 evet. Uzun zamandır içerideler. Ona gözüne ne olmuş onun ya? Bakalım. Evet, gözü. Hasta mı bu acaba? Evet, hasta. Onu acil ayırmam lazım. Bunu. Bu da bizim şeyler. Gurk anneden kalan tinde ee, civcivlerimiz. Dışarı çıkın. Dışarı dışarı. Panik yapma. Nereye girdin oraya? Gel buraya. Gel hadi dışarı sen de. Hoppala. Evet, şu civcive bakayım. Onu bir ayırayım orada. Bu da gurk anne civcivleri. Bunların annesini ayırdık tabi. Hangisi, sen miydin? Sensin galiba. Pek hareketli değilsin. Aa, iyi hareketlisin. Yok, bu değil. Al. Gurk anne bunları iyi beslemedi ya. Biraz sıkıntıları var. Ben bundan hangisiydi? Bu, bu muydu? Evet, bir bulayım onu. Göstereceğim. Kedimiz onu kokluyor. İnşallah ona zarar vermez. Şişt. Bak bana. Çık çık gel. Gel buraya. Gel gel bakayım. Buna zarar vermiyorsun değil mi? Ciddi misin? Evet. Şimdi diğer civcivlerimizi kontrol edelim. Burada dolanı versin. Kediye doğru gidiyorlar inşallah. Bu. Aman dikkat et. Evet, bunlar da bizim kuluçkalık civcivlerimiz, kuluçkadan çıkan on günü doldurdular. Bunları da artık ayıracağız çünkü büyüdüler. Bunlara yer yapıyorduk ama bitiremedik. Bunları da inşallah şöyle, kamera niye? Şöyle yapacağız inşallah. İçeriye alacağız. Bunlar da burada dursun bakalım. Evet, Sussexlerimizin yanına geçelim. Biraz çevre düzenliği yapacağız inşallah. Bakalım yumurtalar durumumuz nasıl? Siz dışarı çıkmayın. Çünkü yavrularınız dışarıda. Evet, bizim yakışıklı horoz da Şurada üç tane yumurtamız mevcut. Arkadan horoz bir şey yapmasın bize. Şöyle şu seks yumurtalarımızı buradan aldık. Şşt! Kedi çık oradan. Çık oradan. O civcivler de ara ara bu mıntıkaya geri geliyorlar. Aha. Aman aman bir şey yapma. Dur ben onları kurtarayım. Evet. Bu Ligorin horozumuz. Bu da Kırmaköy horozu. Bu bir arkadaş yorumda yazdı. Ligar, Ligorin olduğunu, pardon bu Tindet. Ligorin horozu o. Onu ayırmak zorunda kaldık. Çünkü bu ötünce diğer horoz bu horozu kabullenmedi haliyle. Sıkıntı çıkardı. Bunu buranın içerisine attık. Bunlara ağalık paşalık yapsın. Bunlar da bizim ataks tavuklarımız, bıldırcınlarımız. Oğlum niye orada yaslanıyorsunuz? İn oradan. Şşt. İn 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 bakayım. İn in in. Bak bak. Şu keyif yer bulamadı. Bunlar bizim bıldırcınlarımız. Şöyle bunlar da yumurtalarını toplayacağız. Burada da ispenç çiftimiz ne yapıyor bakalım. Tavuğumuz da burada. Bu da yalnız çağırıyor. Bunun yanına bir tane de kümesi burada. Diğer taraftan gözüküyor. Bir tane daha tavuk atacağız gibi. Onun tavuk olup olmadı mı? Ya bu da beni takip edip duruyor. Tavuk olup olmadığını bakmak lazım. Pek anlamıyorum. Atakslardan yumurtamızı toplayalım. Şeyleri ya, serbest mi bırakalım? Aslında Lohman ve tindetlerini de bırakabilirdik ama bu kümesi bıraksak bunlar onlara sıkıntı yapar. Bu kümesi yapsak bu horozu döver. En iyisi sen oraya gir. Sizi serbest bırakalım bugün. Ondan sonra diyelim. Buyurun. Gelin bakayım. Yonca'ya koşun. Yoncamızı da göstereceğiz şimdi. Gel bakayım horoz. Aferin. Aha karıştırar. İnşallah onlara zarar vermezler diye düşünüyorum şu hayvan eli. Evet, bu da bizim yoncamız. Ektiğimiz yonca. Ara ara suluyoruz. Tavuklarımız buradan faydalanıyor. Yeşilliğini alıyor. Gayet güzel bir durum. Faydalı yani. Bunu serbest bıraktık biz. Onların yumurtalarına bakalım. Bu da bizim Lohman kümesimiz. Bak bu horoz çıktı. O siyahı serbest bıraksaydık telin dışından buna saldırmaya kalktı. Şuradan da bir tane tinden yumurtamızı alıp götürelim. Sekser orada.
Evet. Allah'ın izniyle boşalttık kümesimizi. Bayağı bir kalabalıktı. Cins tavuklar alacağız, getireceğiz. Orada kümes yapıyorum birazdan. Orada kümesi de size göstereceğim. Öncelikle Ataks'a girip yumurtalarını toplayalım. Evet, Ataks kümesine giriş yaptım da şuradaki kaçtı. Direkt zaten bu kümesi sevmiyor. Çok işkence ediyorlar ona. Şu şekil. Bakalım yumurtalarımıza ne durumda. Benim bu bizim yaptığımız folluk. Evet, üç tane yumurtamız varmış. Şöyle bereket versin. Yumurtamızı da şöyle güneşten koruyalım. Folluğumuzu. üç tane de yumurta buradan aldık. Atakslarımız bereketli. Sizi de salacağız. Bıldırcınlarınkini toplayalım. Sonra yap, yeni yaptığım kümesi size göstereyim. Evet, köy tavukların kırmaların olduğu kümesteyiz. Yine bir tanesi elimden ayağımın altına kaçtı. Paçalıydı o. Burada da köy tavuğu. Şu güzel bir şeye benzeyecek. Bu biraz uysal. Şu lohman. Rır. O boynu mu yamuk? İnanın onun boynu yamuk. Bunlar tavuklarımız. İspenç kümesimiz burada. Büyük ihtimal yaptığımız kümesi de belki bunlara tayin edebiliriz. Şimdi şuradan bıldırcın yumurtalarımızı toplayalım. Evet, bıldırcınlarımızın yanına geldik. Burada iki tane var. Gelemedim diye herhalde babam toplayamamış. Çık bakayım. Çık bakayım, yeme. Çık bak bak. Buradan iki tane aldık. Kapatıp yana geçelim. Evet, bu kümesimize geldik. Bu kümesimiz biraz amatörce. Babam yeni yaptığımız kümesi bunlara tahsis edelim diyor. Şöyle iki. Bakalım hangisini yapacağız. Bunları acaba kuluçka, kuluçka makinesine koyalım mı? Normalde bir kırk elli adet tavuk yumurtası koydum. Acaba bunlar kaçıncı günde koyuluyor? Bazen on altı diyorlar. on altı günde bunlardan koysak çıkar mı? Denemek lazım. Bilgisi olan varsa yazırsa seviniriz. Kavga edeceklerdi. Belliydi. Tamam, ben size ayıracağım. Birazdan da size kümesi gösterip nasıl yaptığımı göstereyim. Sonra vedalaşırız inşallah. Ne oldu? Tabii kabul etmiyor. Evet, bunu da yakaladık. Yumurtamı kırdı. Şöyle paçaları var. Değişik bir tarz. Köy tavuğu. Şşt, sen dur. Yumurtalara dokunma. Sepetimizi küçülttük gördüğünüz gibi. Seni de içeriye alalım.
Setipetimiz bu şekilde. Bu da ispenç. Kendi kuluçkamızdan çıkardığımız fıstıklarımız da pişti. Toplanmaya hazır. Bu tarafta yoncamız. Bu tarafta kümesimiz. Şöyle uzaktan gösterelim. Şurada bir tane var. Burada bir kümes. Şurada da arada bir kümes. Burada da bir tane kümes. Orada bir kümes. Bir de diğer tarafta bir kümes var. Tabii amatör olduğunu düşünebilirsiniz. Çünkü amatör. <laughs> Acemilikte yapılan iş. Ee, bu kadar yapabildim. Yapabiliyorum. Daha iyisini kesinlikle yapacağım. Şöyle yeni bir kümes yapıyorum. Size de göstermek istiyorum. İnşallah o da kısa zamanda bitecek. Şunu sabitleştirdik. Şöyle. Evet. Yavru seksenimiz artık bunlar da serbest. Sen oraya atladın değil mi? Temizle. Biliyordum. O küçüğü de çıktı. O yolu zor bulur. Ona yardımcı olmak lazım. Ben kümesi göstereyim. Ondan sonra bakalım. İyi oldu sana. Şöyle. Evet. Yeni A T V almıştım. A T V'nin tahtalarını birleştirdim. Bozmadık. Monte ettim biraz. Şöyle bir kümes. İnceden inceden yapıyorum. Bunu daha güzel yapmayı düşünüyoruz. Şöyle kapı yaptım. Tabii bunu telleyeceğiz daha. Şöyle kapıyı güzel yaptık. Bir tane daha kapı yapıp şuraya sonra komple telleyeceğim. Bunu da oraya yerleştirip büyük ihtimal buna bıldırcınları koyarız. Ya da şöyle iki katlı da yapabiliriz. Kuluçka makinesine bıldırcın koyup yavru bıldırcınları üstte de bakabiliriz. Uğraşıyoruz. Bakalım. Şöyle güzel bir şey yapacağıma inan, inanıyorum. Yemlerimiz. Burası da bak kaçak tavuk. Çık bakayım. Mekanına git. Gel gel gel. Oraya gitme. Uğraştırma. Yakalayamadım. Şimdi hallederiz. Evet, kümesimiz bu durumda. Bayağıdır böyle sık sık video çekemiyorum. Böyle bir dükkan açtık, galeri dükkanı. İnşallah onları onu bitirip daha böyle güzel çekici hale getireceğiz buraya. Sizin önerinizi çok dikkate alıyorum. Elimden geldiğini yapıyorum. İnşallah izlemeden, e, sıkılmadan izliyorsunuzdur. Bunlar da bizim Lohman Tindet Sussex horozumuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güzel bir gün. Herkese selametle dilerim. Görüşmek üzere.